Merhaba arkadaşlar, BİM Market'e 9 Ekim Cuma günü hangi ürünler gelecek? Resmi kataloğundan sizlere gösteriyorum. Hepsi gerçektir arkadaşlar. Birikra akıllı çocuk takip saati 500 liraya gelecek. 4 ayrı rengi var. 2 yıl garantili. Oyuncak ahşap mutfak geliyor arkadaşlar. 68 santim genişliğinde, 30 santim derinliğinde, 82 santim yüksekliğinde. Fiyatı 260 lira. Kocaman mutfak, bakın şöyle. Devam ediyorum. Dexim taşınabilir şarj aleti 10.000 amperlik 50 lira. Esnek priz 3 soket 2 USB'si var. 90 lira. Pilsan havuzlu toplu kaydırak 150 lira. Heyfer şarjlı kablosuz dikey süpürge. Çok arkadaşlar en son modeli diyelim. Fiyatı 900 lira. Yani fiyatı çok. <laughs> Devam ediyorum. Tefal buharlı ütü 2400 wattla çalışıyor. 180 lira. İlk defa geliyor bu model arkadaşlar. Fakirden şofben, elektrikli şofben 140 lira. Otomatik sıvı el sabunlu Kiwi marka 60 lira. Yoğurt makinesi geliyor. Kiwi marka 20 wattla çalışıyor. 1 litre kapasitesi var. Fiyatı 100 lira. Chefs marka karnıyarık tenceresi 32 santim 70 lira. Tefal'den manuel rondo geliyor arkadaşlar 80 lira. Hatırlarsanız bir resmi de şöyle var. Bakın içindeki bıçağı çıkarılmış. Bıçağına dikkat edelim. 80 lira fiyatı. Devam ediyorum. Bonera ocaküstü döküm tost makinesi 40 lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Daha çok saklama kapları, mikser kapları. Bakın tanesi 3.25, 3 lira 25 kuruş. Gene saklama kapları, kuplu kase. Devam ediyoruz. Evet, saklama kapları, şekilli kalıplar, no frost saklama kabı, renkli süzgeç, süzgeçli badya, sepetler, kesme tahtası. Teker teker şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Papatya model bardaklar, kaseler, çöp kovası. Hepsi 3 lira 25 kuruştu arkadaşlar. Kanz marka anne bebek bakım çantası 30 liraya geliyor. 3 ayrı rengi var. Bebek reflü yatağı 50 lira. Ahşap çocuk yatağı 100 santime 200 santim. Yüksekliği de 59,5 santimetre. Fiyatı 475 lira olacak arkadaşlar. Bebek tartısı geliyor 130 liraya. Bu da ilk defa gelen bir ürün arkadaşlar. Kiwi marka bebek tartısı 130 lira. Piccolo Mondi'den ana kucağı geliyor. Maksimum 9 kilogram kaldırabiliyor. 80 lira. Anne yanı bebek yatağı geliyor. 50 lira. Tabi mavisi de gelecek arkadaşlar. Pilsan yürüme arkadaşım 90 liraya geliyor bu oyuncak. Fakirden fanlı ısıtıcı geliyor arkadaşlar. 140 liraya geliyor. Ultrasonik hava nemlendirici geliyor 130 lira.
Pilsan'dan plastik mama sandalyesi geliyor. İşte en çok istenen ürünlerden bir tanesi. Fiyatı 60 lira. Çocuklar için ahşap masa ve sandalye seti geliyor. 130 lira. Koordinasyon oyunu geliyor arkadaşlar. Yeniden 25 liraya geliyor. Paşabahçe kapaklı kavanozlar. 2 litrelik bu kapaklı kavanoz 13 lira. Bir de bunun küçüğü var, 1,5 litre 12 lira. Lav marka kilitli saklama kabı geliyor arkadaşlar. 1150 cc'lik 12 lira. 720 cc olanı 10 lira. 400 cc olanı 8 lira. Ve 375 cc'lik dikdörtgen olanı da 7,5 lira arkadaşlar. Tekli konseptli meşrubat bardakları Rakle marka, tanesi 6,5 lira. Duvar süs eşyaları geliyor arkadaşlar. Tanesi 5 lira. Saksıda dekoratif süsler geliyor. 5 lira. Telefon tutucu 2 lira. Pullu çocuk elbisesi geliyor arkadaşlar. Üzerinde love yazıyor ve çilek deseni var. 25 lira. Kilotlu çorap 1 ile 7 yaş arasında farklı desenleri var. 11 lira. Desenli plastik saksılar 4 litresi 6 lira. 2,25 litresi 5 lira. 1,25 litresi 4,5 lira. 0,75 litresi 5 lira. Petek kurutmalığı geliyor 15 liraya. Bu çok önemli bir ürün. Çok isteniyor Casilda Home'dan. Kapüşonlu fermuarlı sweatshirt 35 liraya geliyor bayanlar için. Aplikeli sweatshirt gene bayanlar için 28 lira. Kadın spor alt 30 liraya geliyor. Heyfer'den iz yapmaz mandallar 24'lü paketlerde 15 lira. Çim saçlı oyuncak 4 lira. Koparmalı boyama kitabı 4 lira. Meslekleri öğreniyorum kitapları tanesi 3,5 lira. Aktivite kitabı 4 lira. Düş yeri kitaptan arkadaşlar. Pilsan Mini Kent 40 parça oyuncak 20 lira. Study oyun hamuru seti 16 lira. Bultak oyuncak kaplumbağa 20 lira. Dede marka. Lisanslı toplar 13 santimetrelik toplar tanesi 7 lira. Fileli oyun havuzu topu 100 tanesi Pilsan'dan 20 lira. Piccolo Mondi müzikli oyuncak televizyon 30 lira.
İkili beyaz body bebekler için 10 lira. Küvet ve file seti 30 lira. İçindeki oyuncaklar dahil değil arkadaşlar. Şeffaf su kovası 10 lira. Şeffaf kulplu maşrafa 3 lira. Dörtlü organik ağız mendili 10 lira. Beşli lisanslı hastane çıkışı 25 lira. Bebek kapüşonlu montları 50 liraya geliyor arkadaşlar. İki ayrı rengi var. Kırmızı ve siyah. Gayet güzel duruyorlar. Bebek Müslim Bornoz 6-12 ay arasında, 2 ile 3 yaş arasında özel bornozların tanesi 15 lira. İkili bebek altları 17 lira. 3 ayrı tipi var. Ve bayanlar için Lousa pijama takımı 60 lira. Lousa sabahlık 50 lira. Lousa gecelik 50 lira. Bebek pijama takımı 20 lira. Bebek yelekleri 10 lira arkadaşlar. İki ayrı rengi var gene. Bebek kapitone yelekler 10 lira. Bebek pamuklu battaniye 90'a 120 santim 18 lira. Bebek Velsop battaniye 80'e 80 santim 20 lira. Bebek silikon mama önlüğü 13 lira. Melamin mama tabakları 11 lira. 5 ayrı çeşidi var. Baskılı havlular 40'a 60 santim bebekler için 4 lira. Kundak havlusu 75'e 75 santim 15 lira. Müslim bezi 90'a 90 santim 13 lira. İkili organik bebek kıvrık çoraplar 4 lira. Üçlü bebek çorabı 4,5 lira. Bebek ve soft patikler 5,5 lira. Bebek triko patikler de 5 lira. Bebek cırt cırtlı ayakkabılar 20 lira. Altılı bebek kıyafet askısı 4,5 lira. V marka ikili emzik 7 lira. V marka ikili cam biberon 250 mililitre, yanına 125 mililitre, iki tane biberon toplam 15 lira. Kurmalı banyo oyuncakları arkadaşlar 3 ayrı çeşidi var 10 lira.
Casilda Home'dan bebek yastığı 35'e 45 santim 11 lira. Bebek yorganı 40 lira. Bebek nevresi takımı 40 lira. V marka bebek güvenlik seti tek fiyat 4 lira arkadaşlar. Her biri 4 lira. Kiwi marka bebek telsizi geliyor arkadaşlar. 20 ile 40 metre arasında verimli çekim alanı olan, fiyatı 140 lira olan bu ürünün farklı resimlerini size göstereyim. Bakın yandan tuşlarını görelim. Arkasını gördük arkadaşlar. Çerçeveli resim tablo çeşitleri 13 liraya geliyor tanesi. Titreşimli bebek aktivite oyuncakları, köpeklisi var, fillisi var, 40 lira. Pisan'dan ilk arabam 60 lira arkadaşlar. Bebekler için basamak, banyo basamakları 12 lira. Figürlü silikon gece lambası 3 ayrı çeşidi var, rengi var. Fiyatı 50 lira. Figürlü bebek yastıkları, bu ucuz olan arkadaşlar. Kedi ve kaplanlısı var. 13 lira. Bir de daha büyükleri var. Figürlü bebek yastıkları, bunlar 20 lira. Filli tavşanlı. Dede karma bebek aktivite oyuncakları 15 lira. Ve Piccolo de Mondi'den ilk telefonum, tuşlu telefon 40 lira. İlk 100 sözcük kartları 14 lira. Çok amaçlı sepetli dolap 130 lira. Gece lambası çeşitleri ve stickerlar 40 lira. 20'li pompon led ışık 40 lira. İşte bu ürünlerin hepsi arkadaşlar BİM Market'e 9 Ekim Cuma günü geliyor. Ben de size resmi kataloğundan teker teker gösterdim. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.